Sevgi her zaman herkese iyi gelmeyebilir. Tabii ki sevgi dolu olmak sizin açınızdan iyi bir şey ama bazen karşı tarafı tetikleyebilir. İyi bir şey yapıyorum zannettiğiniz şey aslında karşınızdakinin mahrumiyetlerini tetikleyebilir. Herkesin bir sevgi dili var ve bu sevgi dili işte çocukken diyelim ki mahrum kaldığı şeyin peşine koşmak oluyor. Gary Chapman'ın 5 sevgi dilinden iyicene bir açalım, bahsedelim. Şimdi eğer çocukken yardım istemekten korkmuş veya her şeyi kendin yapmak zorunda kaldıysan, sevgi dilin, sevgiyi gösterme şeklin hizmet etmek olacaktır. Eğer çocukken zamanının büyük bir kısmını yalnız geçirip kendini izole ve yalnız dışlanmış hissettiysen, sevgi dilin kaliteli zaman geçirmek olacaktır. Eğer çocukken eleştirilmiş, övgü alamamış veya çok nadir övgü almışsan, sevgi dilin onaylamak, kabul görmek olacaktır. Hem sen öyle yapacaksın hem karşındakinden bunu bekleyeceksindir. Eğer anlamlı hediyeler alamadıysan ya da hiç hediye alamadıysan, o zaman sevgi dilin hediye almak olacaktır. Ama bunların tam öbür uçları da mümkün. Eğer çocukken mesafeli ve ilgisiz davranan ebeveynleri varsa sevgi dili temas, fiziksel temas olabiliyor. Ama hiç temas etmeyen ve buna iyice düşman olan insanlar da mümkün. Ve yine aynı şekilde diyelim ki sürekli eleştirilmiş bir çocuk veya hiç övgü almamış, çok nadir övülmüş. Sevgi dili onaylanmak ve kabul görmek odaklı olabiliyor ama aynı zamanda hiç kimseyi onaylamayan ve hiç kimseden onay beklemiyorum dediği durumlar da olabiliyor. Yani sevgi diline bakarken aslında bir de bunun öbür uca gitmiş haline de bakmak gerekiyor. Hediye almadıysa hiç veya anlamlı bir hediye almadıysa o zaman sevgi dili hediye vermek de olabiliyor. Veya dışarıda birinin birine hediye vermesine hasetlenmek gibi bir tepkileri de olabiliyor. Veya kendi de hiç hediye almayan bir öbür uca yürümüş de olabiliyor. Hediye kabul etmek de çok zorlanıyor olabiliyor. Yani insanın alamadığı, karşılanmamış ihtiyaçları, mahrumiyetleri insanın aslında neyi ne kadar almak istediğini de belirliyor. Yani bir çocuğu hiç övmezsen o çocuk herkesi övedebilir ama o da kimseyi övmeyebilir veya biri onu övdüğü zaman o insana haset besleyebilir. Çünkü çocukken övülmemesinin acısı aklına geliyor olabilir. Veya bir çocuğu Yardım istemekten alıkoymuş olabilirsin. Veya bir çocuğu sevgi diliyle güzel konuşmaktan alıkoymuş olabilirsin. Güzel bir söz söylediği zaman susturmuş olabilirsin. Ve o zaman çocuk bir daha hiçbir zaman güzel söz söylemek istemiyor olabilir. Veya karşısında biri söylediği zaman da sinirlenebilir, hasetlenebilir. Yani insanın psikolojisini anlamak gerek. Veya diyelim ki senin sevgi dilin hediye almak, hediye vermek ve birileri hediye veriyorsun kabul etmiyor. O zaman da sinirlenebilirsin. Oysa ki herkesin aynı değil psikolojisi. Yani bunu anlamak çok önemli. Senin sevgi dilin başkalarınınkiyle aynı değil. Ayrıca sendeki beklenti ondaki beklentiyle aynı değil. Belki o hiç hediye almadığı için artık hediye almakla ilgili burasına kadar tetik dolu. Belki hiç kaldıramıyor bunu. Veya sevgi veriyorsun ama çocukken hiç sevgi almamış bir insanı veya sevgi vereceği zaman da durdurulmuş insanı nasıl büyüyünce sen sevgi verdiğin zaman samimi bir yerden seni karşılamasını bekliyorsun? Yani keşke insan gerçekten bir ihtiyacı olduğu zaman, aa bak bana bu yapılmadı, ben yapayım o zaman diyen tatlı bir yapı olsaydı ama insan sadece bu değil. Bana yapılmadı mı? Ben de kimseye yapmayacağım. Ya da ortalıkta bu yapılıyor mu? O zaman buna engel olacağım. Ya da yapılan iyi güzel şeyler karşısında bir dakika ya, bu yapılıyorsa burada bir art niyet olmalı. Niye iyi yapılıyor ki gibi tepkiler veriyor. Veya ben niye yapmıyorum bunu? Bu insanlar yapıyor da ben yapmıyorum. O zaman bir dakika bu insanlara da engel olayım gibi tepkiler de verebiliyor. İnsan kendi içinde tetiklerini düşünürken aslında tetiklerinin kökeninde bir kısım ihtiyaçlar var. Bir de karşılanmamış ihtiyaçlara hasetler var ve iyi şeylere çok fazla tepki veriyorsanız bunun arkasında bu var. Tabii zihin de sevilmenin bir acısı da var, sevilmemenin acısı kadar. Çünkü ebeveynlerimiz bizi sevmiş de olabiliyor bir yandan, bir yandan da negatif şeyler yapmış olabiliyor. Yaptıkları pozitif şeylerin yanı sıra yapılan negatif şeyler yüzünden yine hayatın içinde benzer pozitiviteleri gördüğümüz zaman Aslında belki de kötü bir şey olmamasına rağmen ebeveyn zamanında çocukken yanı sıra kötü bir şey de yaptığı için o iyi şeye de, yeni gelen o iyi şeye de kötü gözle bakıyor olmak da mümkün. Dolayısıyla bazen insanları sevgide tetikleyebiliyor veya sevgi bağı kurmuş olduğu ebeveynden kötülük görmek olabiliyor veya sevgi dolu ebeveynle bağ kuramamış olmanın acısı gibi şeyler olabiliyor. Ve tabii küçümseme çok olur. Sevgide duramayınca sevgide durabilenler hep küçümseniyor. Yani zihnin bir tarafından bakınca öbür tarafı görünüyor. Eril taraftan bakınca dişil taraf görünüyor. Hep öyle görünür. Yani sevgide durmak daha aciz, daha gereksiz, iş çözmeyen bir yer gibi görünüyor olabilir ama her şeyi çözen şey sevgi aslında. Ama bir böyle sevgiyi küçümsemek var, bir de samimi bulmamak var. Yani samimi bulmamak, işte aslında bunlar gösteriş için yapılıyor, bu kadar sevgi gösteriş için durulan bir yer, işte bu dışarıdan böyle bütün görünmek için sevgide duruluyor gibi çok yanlış izlenimler de olabiliyor. Yani insanları sevgide zorla tutamayız, gösteriş için hiç duramazlar. Şimdi çocukken insan sevgi veren ebeveyn veya aile büyüğü, dede olur, biri olur, bazen idealize eder ama bazen de ondan uzaklaşır ve kendini yetersiz hisseder. Çocukken yapılan şeyin devamını büyüyünce yapmak da çok mümkün oluyor. Ve eğer sürekli öfkeli, tepkili, kızgın isen ve sevgi veren nesneyi çocukken idealize edemediysen her zaman sevgi veren insanları da kötü öyle göreceksindir. Ve bu da bir dilema çünkü iyileşme sevgide, sevgi alabilen insan iyileşiyor. O yüzden gerçekten hakiki bir yerden, egosuz bir yerden sevgi verebilen insanları da yanlış anlamak da bir travma kökenli. Bunlar hepimizin içindeki sevgiye engeller. Yani sevginin içinde duramıyorsak sevgiyi samimi bulmadığımız için veya sevginin yanı sıra yapılan kötülüklerden kaçtığımız için veya sevgi veren insanı gözümüzde çok büyük bir yere koyduğumuz ve o büyük bir yerin yanına yaklaşmaya korktuğumuz için gibi gibi şeylerden dolayı insanlar sevgi dolu insanlarla olmuyorlar. Sevgi dolu insanlar kendileri gibi sevgi dolu insanlarla olmayı tercih ediyor ama Yine de sevgi veren insanlar var şu hayatın içinde. Bu insanları da kaçırmamak için bu tüyoları vereyim diyorum. Çünkü eğer verileni de almak zor geliyorsa veya kendi sevgi vermek zor geliyorsa bunların da arkasındaki travmaları görmek en önemli şey. Ve sevgi veriyorum almıyor insanlar diyenlere de buradan sesleniyorum. Arkadaşlar, almaz insanlar. Alabilen insan %2. Okey? Yani %2 insan sevgiyi veriyorsun ve rahat alıyor. İnsanlar oraya gelemediği için zaten bir grup insan da diyor ki ya ben sevgi veriyorum, niye almıyor insanlar? Ben de diyorum ki sen kendine sevgi ver önce. Çünkü başkaları zaten alamıyor ama sen alabiliyorsun. O zaman kendini tercih edeceksin. Ve doğru şeyler yapmaya devam edeceksin. Ama eğer ki insanların peşinde ben vereceğim sevgi sen de al diye gezersen insanlar senin bak nerelerden yanlış anlıyor diye açıklıyorum. Buralardan yanlış anlaşıldığın zaman sen bunu görmezsen, hala peşinde koşmaya devam edersen hayal kırıklığına uğrarsın. Yani sevgi dolu ebeveyniyle sağlıklı bağ kuramamış insanlar olabilir. Bazen sevgi dolu ebeveynler kurban rolüne girebiliyorlar. Ve o sevgi bu sefer heba oluyor. Çünkü bir taraf kurban, bir taraf zalim ve çocuk gözünden bakıldığı zaman çocuk hayatta kalmak için çalışan bir zihne sahip ve zalim tarafla özdeşleşmek ister. Çünkü hayatta kalmakla alakalı bir şey bu. Ve dolayısıyla iyi olan ebeveynini gözünde küçültebilir. Bunlar tabii ki çeşitli kişilik bozukluklarına da yol açıyor olabilir. Ama ben oradan bakmıyorum. Ben olaylara her zaman kişilik bozukluğu değil de sevgide durabilmek, sevgide duramamak olarak bakıyorum. Bu şekilde bakarsanız sizin de bakış açınız değişecektir. Kısaca sevgi vermek senin kendi ihtiyaçlarınla alakalı bir şeydir. Yani sen kendin birine bir dille sevgi vermeye çalışıyorsan o senin ihtiyaçlarınla alakalı bir şeydir. Yani sen hediye almak istiyorsundur diye sen hediye veriyorsundur. Ama karşı tarafın aynı ihtiyacı olmayabilir. Bu durumda ne yapacağız? Önce kendi ihtiyaçlarımız olduğunu anlayacağız. Ve eğer kendi ihtiyaçlarını çok görmezden geliyorsan sevgi vermemeye başlıyorsun bu sefer. Hediye vermemeye başlıyorsun, güzel söz söylememeye başlıyorsun, eleştiriyorsun, onaylamıyorsun. Yani aslında kendi ihtiyaçlarını görmezden geliyorsun. Ve çocukken belki karşılanmamış ihtiyaçların Ve onlara tepkili bir tarafın kalmış oluyor. Bu.